Herkese merhaba, Remzi Ünaldı. Dostlarım, burası neresi diyeceksiniz. Burası üç artı bir ebeveyn banyolu, havuzlu, güvenlik kamera sistemli, asansörlü olan, asansörü olan bir üç artı bir dubleks dairemizin tanıtımı için ben buradan başladım. İlk önce neden buradan başladığımı detaylarını anlatacağım size. Ben ilk önce asansörümüzden indikten sonra dairemize doğru giderken e, aynı zamanda neyin ne göreceğimizi anlatmak istiyorum. Dostlarım, burası, evet dostlarım, dairemiz bu. üç artı bir ebeveyn banyolu, teraslı, çok güzel, yeni bir dubleks daire. Nasıl? Kiracımız vardı, niçin böyle yeni ama dağınık diyeceksiniz. Haklısınız. Kiracımız burayı yeni boşaltıyor. Ev sahibimiz dedi ki, Remzi'm bir an önce çekersen videosunu bir an önce satış yapalım. Çünkü uygun fiyatı vereceğim dedi. Evet dostlarım. Gördüğünüz bu alan, bu üst kata çıkan yerimiz. Sol tarafımızda, sol tarafımızda geniş, geniş demiyorum bakın, görüyorsunuz. Nereden? Duşa, duşka, duşa kabinin olduğu yer dahi ne kadar geniş. Çamaşır makine yeri burada. Tesisatlarım hatta yeni şey yapılmış buraya, sökülmüş. Termostatımız burada içindedir. Nereden nereye bakın. Büyük bir banyo, tuvalet, lavabo. Tekrar böyle gösterdikten sonra ben bu odamızı geçmek istiyorum. Bu odamızda yerler laminat, balkondaki cam balkon, cam balkon balkonları, boya falan işte yeni tamirata başlayacak ama biz bir an önce tanıtmak istedik. Özellikle şunu belirtmek istiyorum. Balkonumuz da görüyorsunuz gayet geniş, rahat. Buradan da biraz sonra göreceksiniz bakın böyle. Ben aşağıdan neden çekmediğimi şimdi daha iyi anlamışsınızdır. Çünkü aile var içinde. Çocuklarımız, gençlerimiz, bayanlar var, aile var. Oradan başlamadım. Aslında oradan başlamak isterdim. Bahçesinden tanıtmak isterdim. Ama yanlış olacağını düşündüm. Ben daire tanıtacağım sonuçta. Buradan da gözükecek bahçe ve havuz. Evet dostlarım. Şimdi geldik ebeveyn banyolu yatak odamıza. Odaların genişliği çok rahat. Yine Fransız e, balkon. Buradan da öbür taraftaki balkonu, cam balkonu olan yere çıkış yerimiz. Evet.
Buradan da aynı şekilde yine bahçemizi göstereceğim. Giriş yerimiz, güvenlik kapı giriş yerimiz. Bakın güvenlikli giriş yerimiz. Bahçesi nereden nereye? Böyle bir havuz, böyle bir yer, böyle bir alan. Müthiş bir yaşam alanı. Bakın cıvıl cıvıl herkes, bütün aile, eş, çocuklar, gençler. Karşımızda aynı şekilde bu şekilde bakın görüyorsunuz orayı da. Görüyorsunuz. Bir gerçekten çok güzel bir yaşam alanı burası. Dostlarım, şöyle gösterdikten sonra banyomuzda ebeveyn banyolu demiştim. Onu da göstereyim ben size. Banyomuzda görüyorsunuz. Duşakabinli bir ebeveyn yatak odasındaki banyomuz. Dostlarım ben bu odadan da bu odaya geçiyorum, yatak odasına. Burada kapının altına bir kiler gibi bir şey yapmışlar. Birçok yerde tuvalet yaparlar. Ama burasını çok iyi değerlendirmişler. İki tane böyle açıyorsunuz. Dolap gibi. Ne yaparsan elbise dolabı yap. E fazla eşyanı koy. Evet. Buradan da yine aynı şekilde havuz, dışarısı, bahçe, giriş yeri, asansörümüz bu taraftan giriyorduk asansörümüzü. Evet dostlarım. Burayı da gördükten sonra bir üst katımıza çıkacağım şimdi. Dostlarım, bu fiyatlara yer kalmadı. Buranın çok fazla özelliği var. Tabii ki burası boyandıktan sonra daha farklı gösterecektir. Ufak tefek şimdi yeni kiracımız çıktığı için içinden ampulleri almışlar. Ampuller falan olmadığı için biraz karanlık gösterebilir değil yani aslında bakın. Yani gayet aydınlık, ferah. Büyük bir salon. Geniş bir salon. Çok büyük hem. Çok büyük. Nereden nereye? Ben şu açıyı tekrar gösterdikten sonra şu mutfak tezgahlarımız hepsi pırıl pırıl yepyeni. Zaten burası çok eski bir yerleşim alanı değil. Yeni yapılmış, modern yapılmış, akıllı yapılmış. Niçin? Asansörlü, havuzlu, güvenlik kamera sistemli, ebeveyn banyolu. İnternet sistemimiz de hazır. İnternet sistemimiz de hazır. Buradan da yine aynı şekilde havuzumuzu görüyorsunuz. Artık kalabalıklaştı akşamdan iyice şimdi havuzumuzun içi.
Ben bu genişliği açıyı gösterdikten sonra terasımıza çıkacağım şimdi. Evet. Terasımızda burada bir çeşmemiz var. Bu ufak bir lavaboya konulabilir buraya. Çünkü terasta yeri geri e, önemli. Terasımızın üstü pergoleli. Öbürkü e, yerlerde pergole yok. Burada var. Burada ben bir de şunu da şey yapmadım. Kliması da vardı burada. Ben onu söylemesini, göstermesini unuttum belki de. Klimalı. Evet dostlarım. Böyle gördüğünüz gibi bir teras da var burada. Şöyle kısaca özetlemek gerekirse ee, tekrar ben özet geçmek istiyorum. Burası Didim'in en güzel havalar yerlerinden birisi. Denize üç kilometre mesafede. Ama bakın havuzlar cıvıl cıvıl eğlence yeri. Bütün cıvıl cıvıl. Bütün görüyorsunuz bu şekilde. Yemyeşil bahçe, güvenlik kapılı sistemli, asansörlü, asansörlü, havuzlu. Herkes keyfinde, zevkinde. Ben hayatımı güzel şekilde yaşayıp e, güzel bir yerden bir yatırım yapmak istiyorum diyorsanız burayı fırsattır. Kaçırmayın derim. Şöyle ben etrafı da size göstermek istiyorum. Apollon Tapınağı karşıda. Burası Didim Efeler'de. Çok fazla uzatmadan saygılarımı yolluyorum. Fırsattır diyorum, fırsattır. Çünkü böyle bir yer, böyle bir yer her zaman denk gelmez. Havuzu büyük, olimpik bir havuz, asansörlü. Bakın ebeveyn banyolu bir üç artı bir dubleks. Saygılarımla Remzi Ünaldı.